Aventere giymiş mavusal altası, kulümün evinde koyun ortası, koyun ortası. Nazlı yarın altının da ortasın altı yeni gelin de civanım ağır. Kuble tarafından da bir yağmur yağdı, çiğledi kulağımda gül beni adı, da yar beni adı. Çınar boyuna da kurban oldum, akşam günü gibi de kanıma çaldım.
Vilayet, vilayetim Sivas koyun yerlice.
Sen söyle, ben bilmiyorum.
Var ellerim yere söyle bilecek. Mecnun oldum dağdan da gezerim, gözümün önünde de dönen yerlice. Aman aman ben ne demem, yeni ben ne demem, dostlarım ben ne demem,
Aman aman ben ne demem, seher yedi ben ne demem. Küçük gel. Şunlar bozdu.
Neyse ses gitti.
ben ses geliyor.
Sen severek mi aldınız birbirinizi?
Tabii.
Ya, ay canım.
Vallahi. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Çok sağ ol, var ol sen de.
Sağ olun, sağ olun.
Yaşa kurbanım keklilim birden bir alım, içerime de bir ot düşmüş.
Düşmüş yanarım.
Yanarım. Ah bazen sahralarda, bazen köylerde, ben bu derdime de derdim.
Bazen sahralarda, bazen çöllerde, ben bu derdime derman ararım. Aman aman ben ne demem, seher yeli ben ne demem, suna boynum ben ne demem.
Aman ben nidem, garip eller ben nidem. Aman ben nidem, hem nidem. Ah vilayetim Sivas koyun yerlice, var ellerim yere verilecek.
Sivas koyum yerlice, var hallerim yare söyle böylece. Mezun oldum dağdan da dönerim, gözümün önünde döner
Dağdan da gezerim, gözümün önünde dönen
Kaya dur hele kaya.
yerlice.
yerlice.
Kaya dur.
Aman aman ben ne demem, seher yedi ben ne demem, suna boynum ben ne demem,
Doktorum ben nidem, hem nidem.
ne demem.